Dur abi çıkma bir. Çıkma bir çıkma çıkma.
Çıkmadım bir.
Bu orospu çocuklar bizim oradalar ya.
Bunu kesmişler. Gidek mi oraya?
Sen kahin misin?
Ben biliyorum amına koyayım ya.
Aa,
Bize hep yukarı verecek. Seni çeker şimdi.
Bilmediğim şey yok. Doğrudur abi. Lanet olsun bu kafaya ya.
Oradan aynen.
mu geriye kalırsın? Farmın yeri çok.
Bir daha gelecek. Bekle. Görmüyormuş gibi yap.
Şako.
Görmüyormuş gibi yap.
Tamam.
Ürkütme, ürkütme.
Yakalayan mı?
Yaklaşsın, yüzüne gülüp sonradan yakalarız.
Tamam, ben hazırım.
<laughs> Ben de hazırım.
Gülen mi?
Gül gül.
<laughs>
Şimdi gelecek bize. Amına kodumun oğlu seni.
Bıraktım.
Gel abi şöyle.
Şako geldi gene.
Çok iyi.
Şifa mifa bir şey. Şako'yu gördüm. Şako orada dedim. Adam direkt üstüme farmın. Aha aynen öyle girdi bana da. Ki bende direkt Nautilus girdi. O da girmedi. Çok iyisin. Gelmeye çalışıyorum.
Bir saniye amına koyayım ya. Kaç?
Sıçrası var mı bunun?
Yok. <laughs> Tamam gel gel. Geri gel. Odaydı.
Al al al. Verdim sana her şeyi. Gitme bence. Bence gitme. Adam double at söyleyeceksin. Gitme lan. La gitme lan. Hiçbir şeyim yok.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok ama aldım. Analarını siktim amına koduklarını. Öleceksin. Şerefinle öl. Hiçbir şey atma. Sıçra ne atma ha. Şerefinle öl amına koyayım.
<laughs> Bir almamız lazım. Atakan'ı almamız lazım. Adam direkt bana oynadı. Bir şey yapamadım. İyi topladınız onu en azından.
Bu kadar be. Aa bu kadar abi.
Çok.
Sıçra attım bak eğen olmadığından. Olmadı.
Gideyim mi ona?
Yürü üstüne doğru bir.
Adam buraya oynuyor.
Üstüne oynasana sen.
Bir tık geri çık. En azından o üzerindeki şey gitti. E'yi sana atıp öldüm ben. Yapabileceğimin maksimumunu yap. Helal lan.
Üstümüze atlayacak arka bir de şey gelince. Yürüyorum üstüne E. E. E.
Aldın E'yi. Verdim E'yi.
Bak öldü o. Bam. Gel baba geleni tekleriz. Aha bu adam sıkıntı.
Oyun bitmez.
Sıçran var. Sıçran var abi.
Oyun bitmez.
Sıçran var.
<laughs> Var.
Üstümüze R'leyecek çünkü. Ona göre E'ni atarsan aslında.
Bilmediğim şey yok ya. Amigo. Kafayı
Kanka ben o senin hareketini bir saat önceden zaten hesapladım bile.
Tuttu.
La vursana arkadakini, öldü adam.
Lan bir dur. Yürü baba, yürü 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 yürü. Şey geliyor.
Dayana git. Aa, iyi ki E basmışım sana ha.
Hadi bitirin orayı baba.
Ona da yapacak bir şey yok.
Daha da taşınmaz, yeter amına koy. Bu ne amına koy? Basit.
Aa ya.
Dakika onda dedim diyor taşır diye diyor. <laughs> T R L böyle bu arada.
Devam.
Şuna